Malazgirt Zaferi'nden Sonra Kılıçözü Havzası'nın Çiçekdağ'ın Sosyoekonomisine Etkisi konulu konuşmasını yapmak üzere çağırıyorum efendim.
Evet, Beylikler döneminde Kılıçözü Havzası'nın sosyoekonomik yapısındaki etkisi. İnsan mekan arasındaki bilinçli ilişkisi bölgede kültürün biçimlenmesini, tarihsinin ortaya çıkmasını sağlamaktadır. Aynı zamanda iktidar, güç, kimlik ve kültür mücadelesini şekillendirme ve kavşak noktası haline getirmeyi sağlamaktadır. Bu bağlamda Kılıçözü Havzası siyasi, ekonomi ve kültürel mücadeleye yön vermiş hem de biçimlendirmiştir. İnsan, mekan arasındaki her ilişkinin arkasında içinde değerleri, inançları, birikimleri taşıyan bir hikayesi vardır. Bu ilişkinin çözümlenmesi tarihsel, politik ve kültürel kimlik üretimini ortaya çıkartmaktadır. Bu nedenle kültür araştırmalarında insan ve mekan arasındaki ilişkiyi merkeze alınması ve bölgede çok yönlü bilgi potansiyelini harekete geçirmektedir. Biz de bu çalışmamızda disiplinler üstü bir yöntemle bu çalışmayı ele aldık. Kılıçözü kelimesinin yapı ve kökenine yönelik doğrudan bir araştırma yapılmamakta, daha çok mekan ile insan arasında karşılıklı ilişkiyi, ilgiyi ortaya çıkmasını sağlayacak semantik yönünü üzerinde durulmuş ve değerlendirmelerimiz bu kapsamda olmuştur. Kılıçözü Havzası'nın tarihi ve kültürel yönden çözümlenmesi, bölgenin tarihsel, politik, kültürel kimlik üretiminin temellendirilmesi demektir. Aynı zamanda toplumda inanç ve birikimlerin ortaya çıkması demektir. Tebliğimize konu olan Çiçekdağı ilçesi Kırşehir ilinin kuzeyinde yer alır. Çiçekdağ'ın kuzeydoğusunda Yozgat, Yerköy, batıda Akçakent ilçesi, güneyde Boztepe'de çevrilidir.
Yerköy'e 4 kilometre uzakta bulunan Çiçekdağ, Kırşehir'e 65 kilometre uzaktadır. Çiçekdağ 1845 yılında Boyalık adıyla köy iken Abdülmecit döneminde saltanatın son yıllarında <coughs> Yozgat'a bağlı olarak Mecidiye adını almıştır. Kırşehir tarihi mevcudiyetinin ve kıdeminin en canlı şahitler olarak nitelendirilen höyüklerin en büyüğü Kılıçözü çayının yanında halkın da kale dediği tepedir. Akpınar köyünün 2 kilometre kuzeyindeki 3 ayak ismi verilen tarihi eserlerin, mabetlerin, sarayların, yine Çiçekdağ'ın uzak bir noktasında bulunan anıtsal niteliğini taşıyan bu eserler, yine Çiçekdağ'ın meşelerle kaplı Salep Deresi'nde Yerköy şosesi üzerindeki Tosunburnu, Demirli, Boztepe köyleri civarındaki örenler, buradaki çıkan heykeller, sütunlar, mabetler, mezar taşları, hamam taşları, şarap küpleri bölgenin çok eski yerleşim birimi olduğunu bize anlatıyor. Zaten bunun üzerinde fazla durmayacağım. Benden önceki konuşmacı hocamız bunu çok gayet izahatlarda bulundu. Selçuklu döneminde Malazgirt Zaferi'nden sonra Selçuklular Anadolu'yu ele geçirmiş, Oğuz boyları bu bölgeye akmaya başlamışlardır. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türk egemenliğine giren Kırşehir ve çevresi yoğun bir Türkmen akınına sahne olmuştur. Ve burası bir Türk yurdu haline gelmiştir. Nitekim yöredeki isimlerin çoğu Oğuz adlarını taşımaktadır. Sivas'ı bir üs olarak kullanan Danişment Gazi'nin emirleri Çavuldur, Turasan, Karadoğan, Osmancık, İltekin, Karatekin gibi emirler Amasya, Tokat, Niksar, Kırşehir, Kayseri zamanında Develi Çorum almış bu bölgede Türkleştirme faaliyetlerine katılmıştır. Özellikle Turasan bu coğrafyada Türkleştirme faaliyetlerine katılmış, çok büyük katkılar yapmıştır ve Turasan'ın mezarı bugün Kayseri İncesu ilçesinin bir tepe üstünde bulunmaktadır. Ve orada zaten o İncesu tepe üstünde sadece Turasan'ın değil, aynı zamanda bu coğrafyada akınlarla gelen ve bu bölgeyi Türkleştiren çok önemli şehitlerin de mezarları bulunmaktadır.
Tebliğimizin özünü, temelini oluşturan Kılıçözü Havzası İç Anadolu bölgesinde bir kavşak noktasında bulunmaktadır. Özellikle Kılıçözü Havzası'nda Kaman, Akpınar, Keskin, Çelebi gibi ilçeler yer almaktadır. Armutlu, Çubuktarla, Halaçlı, Kavaklıöz, Topalali gibi köyler, başlıca köyler bu havzada özellikle Çiçekdağ tarafında yer almaktadır. Kılıçözü Havzası'nın en önemli akarsuyu Kılıçözü Çayı'dır. Sürekli akmaktadır. Ve bu Kılıçözü'nün başlıca kolları Darıözü, Manaözü, Değirmenözü, Acıözü, Hafızözü, Acıöz, Gülgeri, Küçük Karaboğaz, Büyük Karaboğaz, Çangır Özü adıyla bilinen akarsulardan meydana gelmektedir. Kılıçözü Havzası morfolojik bakımından etrafı dağlar ve tepelerle belirgin eşiklerle çevrilmiştir. Akarsularla yer yer derin parçalanmış, farklı yükseklik kademelerinde alçak platolar, havza tabanında taban düzlükleri ve bu düze yakın akarsu boylarında oluşan morfolojik bir ünite yapısına sahiptir. Havzanın sahip olduğu fazla sular Kılıçözü Çayı ile önce Delici Çayı'na, ardından Kızılırmak'a, oradan Karadeniz'e drene edilmektedir. Bu yönüyle Çiçekdağı ve çevresi Karadeniz'e bağlanmaktadır. Kılıçözü Havzası'nın toponimi yerleşiminin mekansal dağılışı bu coğrafyada kervan yollarını belirlemiştir, biçimlendirmiştir. Yol, insanlar arasında çeşitli mekan saha münasebetleri sağladığı gibi ülke içindeki iki nokta arasında sosyal ve iktisadi ilişkilerini geliştirmektedir. Jeomorfolojik şartların etkisiyle kurulan bu kadim yol şebekesi Kılıçözü Havzası'na bir medeniyetin oluşmasında, gelişmesinde çok büyük etki yaptığını söyleyebiliriz. Ki Selçuklular döneminde bu coğrafyada han ve kervansarayların yapılması, derbentlerin tesisi, bu coğrafyada yer alan kadim yol şebekesi daha da geliştirilmiş, daha işlevsel hale getirilmiştir. Ve bundan dolayı bu bölgede, bakın bu bölgede iktidar, güç, kimlik, hafıza ve kültür unsurlara kavşaklık görevi yapmıştır.
Yani bu coğrafyada siyasi çatışmalar bitmemiş. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani kavşak olması çünkü rekabeti de beraberinde getirmektedir. Kültürel üretimlerin içerisinde tarih, coğrafya, kültür ilişkisini geleceğe taşımada da önemli bir misyon olarak görev üstlendiğini söyleyebiliriz. Kılıçözü Havzası. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Kılıçözü Havzası'nda Türk kitlesel göç ve nüfus sirkülasyon hareketleri, kültürel biçimlenmesi ve bölgede kültürel ritüellerin oluşmasını sağlayacaktır. Bölgenin siyasi, sosyal ve ekonomisi jeografolojik şartların etkisiyle biçimlendirecektir. Ulaşım olanakları bölgenin yerleşim, yani yeni yerleşimlerin kurulmasında ve gelişmesinde çok büyük etki yaptığını söyleyebiliriz. İşte Yozgat'ı Kırşehir'e bağlayan Kızılcalı Köprüsü'nü bu bağlamda düşünmek gerekiyor. Yine coğrafyaya baktığımız zaman cemaat sosyolojinin baskın ve birinci ekonomik faaliyetin egemen olduğu, nüfusun az yerleşmelerin meydana getirdiğini söylemekteyiz. Özellikle ekonomi alanında Ali Pınar köyünde kömür madeni işletmeleri, Kızılca köyünde tuz ocağı işletmeleri ortaya çıkartmıştır. Kendini ifade edebilmek için geliştirilen dokumacılıkta kültür ve coğrafya izlerini taşımıştır ve yansıtmıştır. Çünkü dokumacılıkta baktığımız zaman Başlıcaları, Mahmutlu Köyü, Akbıyıklı Köyü, Boğaz, Evci Köyü, Çanakpınar Köyü gibi yerleşimleri söyleyebiliriz. Dokumacılıkta deveci rengindeki şeritlerin iki yanı su motifiyle süslenmesi Kılıçözü Havzası'nın bir kültürel yansıması olarak söyleyebiliriz. Dokumacılık arkadaşlar çok önemli. Bir milletin coğrafyadaki ilişkisini, yönünü anlamak istiyorsanız o milletin dokumacılıktaki desenlerini, figürlerini incelemek gerekiyor. Onların hepsi bir milletin dilidir, kültür dilidir ve tarihi asırlar öncesinden asırlar sonrasına aktaran önemli alanlardır. Ve renkler de yine coğrafya belirliyor. Ama bu coğrafyaya baktığımız zaman genellikle renk olarak arkadaşlar kırmızı, kahverengi ve bej rengi kullanıldığını söyleyebiliriz. Kızılözü Havzası'nın kavşakta yer alması, aşiretlerin geçiş alanı ve yerleşim alanını oluşturmuştur. Yerleşik yaşamak için topluluklar veya mevcut köylere yerleşmiş ve yeni köyleri ortaya çıkartmıştır.
Oğuz boy adını alan yerleşim birimlerinin olduğunu söyleyebiliriz. İşte bölgedeki çok zengin ve gelenek ve göreneklerin olması, işte bu coğrafyanın, yani bu coğrafyada özellikle Kılıçözü Havzası'nın çevresinde ulaşım ağı ve kadim ulaşım şebekesiyle birleşmesi, kültürel birleşme bölgede çok zengin bir gelenek, görenek, bir kültür yapısını olduğunu söyleyebiliriz. Yüzyıllar boyunca birlikte yaşama sonucunda Kılıçözü bu coğrafyada ortak bir kültür oluşturmuştur. Yani bu coğrafya derken demin işte havzanın sınırlarından bahsettim. Keskin'den tutun işte Çiçekdağı kadar, yani bu 4-5 ilçeyi bu coğrafya meydana getirmektedir.
Come on.
Burada ortak bir hafıza, ortak bir kültür oluşturmuştur. Yani bugün siyasi olarak parçalanmışsa da kültür olarak bir bütündür arkadaşlar. Zaten ben bu makaleyi ele alırken yani bu coğrafyayı bütüncül bir gözle yaklaşılmalı, araştırmalar bu şekilde yürütülmeli. Yani bu coğrafyadaki çok zengin gelenek ve görenekler ve kültürel yapısını başka unsurlarla ilişkilendirmesi çok doğru değildir. Ki buna benzer bu bağlamda araştırmalar olduğu için, tanık olduğum için bu zenginlik, bu coğrafyanın hızlı bir akışı var. Özellikle ulaşım ağı bu coğrafyaya ruh vermiştir. Ve Türklerin biliyorsunuz coğrafyayı okuma ve anlandırma inançlara sahiptir. Özellikle öteki aleme mesaj verme ruhu, Türk inanç yapısının ruhunu oluşturmaktadır, yapısını oluşturmaktadır. Çünkü bu coğrafyayı Türkler okumuştur, anlamlandırmıştır ve zaten bu coğrafyada